Başla.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Sesin az geliyor Miraycığım. Merhaba de yüksek sesle.
Merhaba anne, sen de bağırma.
Hiç sesin çıkmıyor. Hadi gel aşağı gidelim.
Minnakın da ben konuş.
Neredeyiz onu söyle Miray.
Ne?
İstanbul Torium muydu burası?
İşte Torium. Torium.
A V M'deyiz. Evet, bakalım Miray'la İstanbul Esenyurt'ta herhangi bir A V M'ye gidelim dedik ama Torium sanırım.
Buradan arkadaşlar ben bildim. Çıktım şimdi ama
Sanırım Miray'ın yaşı tutmuyormuş ama haber bekliyoruz tekrardan. Eğer yaşı tutarsa binecek.
ama annem çekemeyebilir. Çünkü ben her bir şeye bindiğimde çekmiyor.
Evet ama çok zevkli. Bir, yani biz dokuz yaşmış arkadaşlar. Miray yedi yaşında olduğu için almıyorlar.
Ay ben kandır. Ama arkadaşlar biz Sakarya'da binmiştim ben.
Sakarya'da bindik ama bu kadar büyük değildi. Küçük bir yerde o yüzden. Ya.
Kreşi.
Aa, nereye gidiyoruz Miray?
Nereye?
Yapay kar. Yani e, neresiydi?
Şey.
Snowboard.
Ama burası değil, burası Star Park.
Snowboard. Evet arkadaşlar şimdi birazdan oraya gideceğiz. Yapay kar.
Ondan sonra bayağı bir gelir.
Bakalım nasıl bir eğlence bizi bekliyor değil mi Miray? Şöyle gösterebilirim.
Burası Star Park. Biz başka bir yere gidiyoruz. Ya
Arkadaşlar geldik ama gerçekten kuyruk, bayağı bir kuyruk var ama Miray çok istediği için bekleyebileceğiz sanırım ya da bilmiyorum, içerisiyle konuştuk. Bakalım bu şekilde.
arkadaşlar şimdi şunu var.
Evet, Snow Park'a gireceğiz arkadaşlar şimdi. Bakalım nasıl bir şey. Ee, bakalım beni alacaklar mı bilmiyorum.
Ha?
Ama alırlar büyük ihtimal diye düşünüyorum.
Seni alır. Ben bunu dün Instagram'da gördüm.
Bir gel soralım bakalım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ee, diğer tarafa üç buçuk gibi alacaklarmış. Daha bir buçuk saat var. Bu tarafa girelim en azından ve e, Snowboard tarafına herhalde ben girmeyeceğim. Snow Park'a. Buraya bir bakalım. Burası da şu şekilde trambolin şeklinde Miray.
Evet anne, ama ben buraya girmek
Ben de gireyim Miray. Ben de gireyim. Burası daha eğlenceli.
Bak bak benim istediğim şey.
Aynen, burası daha eğlenceli. Ben de girmek istiyorum.
Ben...
Arkadaşlar <laughs> ben de özendim bir an. Hadi bakalım. Arkadaşlar biz şimdi giriyoruz. Video çekimimizi tamamlayacağız. Bakalım nasıl bir eğlence bizi bekliyor.
Ama nereden gireceğiz?
Haydi bakalım. Evet. Bir de girişi bulabilirsek Miray süper olacak.
Biz gizli.
Evet. Arkadaşlar şu şekilde çorap veriliyor. Şöyle çoraplarımızı giyiyoruz.
Evet.
Miroş da aynı şekilde.
Ama benim rengim yok.
Ve eğlenmeye geçeceğiz birazdan arkadaşlar.
E, şu kaydırağa bakar mısın? Ben de güzel.
Evet. Bakar mısın? Dev kaydırak harika.
O kadar.
Evet.
Ben
Evet, eğlence başladı bak. <laughs> Eymoş'um. Aşkım. Evet, bakalım arkadaşlar neler bizi bekliyor. Ay inanır mısınız? Dev bir kaydırak. Harika. Nereden kayacaksın? Buradan mı çıkılıyor? Nereden çıkılıyor? Hayır. Gel soralım bakalım abiye. Oradan mı çıkılıyor? Tamam. Hadi bakalım oradan yandan çıkılıyormuş Miray. Uzaya bak uzaya. Hadi gel uza. Aa Miray bir fotoğraf ver bakalım. Evet. Haydi bakalım. Reyaz Miray Reyaz.
Arkadaşlar ben ben çekiyorum. Çünkü çok kötü.
Aa, arkadaşlar burası nasıl bir şeymiş? Bakalım böyle ay inanmıyorum file halinde. Bizim örgü fileler var ya. Bu şekilde. Miray neredesin? Miray. Neredesin? Gel bakalım. Aa evet seni arıyordum Miray.
Gel, anne burası daha güzel.
Gel. Hangisi? Bakayım o nasıl? Ters mi? Ters mi Miray?
Oy buraya çıkıyor bak.
Nereye? Aa inanmıyorum. Dev bir yer.
Geleceğim mi?
Kayman lazım.
Geleceğim mi?
Evet. Bunu nasıl kullanacağız? Bakar mısın?
Anne gel.
Bunu ben kullanabilir miyim? Hayır arkadaşlar düşüyorum. Miray düşüyorum ben. Arkadaşlar ben nasıl çıkacağım buraya?
Yukarısı cennet gel.
Cennet diyorsun ama nasıl çıkacağım? Arkadaşlar berbat bir şey. Nasıl kötü bir şey. Ben çıkmaya çalışıyorum ama düşmek üzereyim. Resmen yuvarlanıyorum arkadaşlar.
Gel gel gel.
Hayır.
Ver bunu ben tutayım.
Tut bence de. Miray ben çıkamıyorum. Arkadaşlar. Ay ha gayret. Ah. Evet başardım sanırım. Geldim sanırım. İnanmıyorum. Nefes nefese kaldım. Sen nasıl yürüyorsun Miray?
Anne.
Mutlaka İstanbul'a geldiğinizde uğramalısınız. Çocuklar için harika bir yer. Bizler için de harika bence. İnanmıyorum. Bakar mısınız? Arkadaşlar <laughs> atacağım kendimi. Miray.
Gelin.
Eğlence buradaymış.
Gelin.
Ah! Nefes nefese kaldım.
Ha, gelin. Bence değer bizim buraya çıkmamız.
Arkadaşlar bittim ben.
Anne gel.
Geleceğim, nefes nefese kaldım. İnanmıyorum. Arkadaşlar. Aa, nasıl bir... Konuşamıyorum ben arkadaşlar. Harika bir yer. Daha da mı çıkacağız? İnanmıyorum Miray. Öldürdü beni. Buraya mı çıkacağız? Arkadaşlar ben çıkabilir miyim sizce? Nefes nefese kaldım.
Gel hadi.
Aa!